Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ciğer sote yapıyoruz. Ciğer sotemiz için beş adet biber, bir adet soğan, iki adet domates doğrayıp bu şekilde yağda kavuruyoruz önce. İçerisine yarım kilo ciğer atacağım. Dana ciğeri şu an güzelce kavrulmasını bekliyorum. Suyunu çekmesini bekliyorum. Ondan sonra dana ciğerimi ilave edeceğim. İçerisine istediğiniz baharatı atabilirsiniz. Ben içine kekik ve pul biber atacağım sadece. Az atacağım. Amine Erva yemediği için. Kızım küçük, acı fazla sevmiyor. Evet, bu şekilde yapacağız. Ciğerimizi birazdan karıştıracağız. Evet arkadaşlar, ciğerimizi karıştırdık. Domateslerimiz bu şekilde eridi. Ciğerimizi karıştırdık. Ayrıca içerisine biraz da böbrek attım ben. Şöyle göstereyim. Böbrek ve ciğer birbirine yakın tatları. Bilmeyenler için söyleyeyim. Evet, şöyle karıştıralım bir güzel. Sonra içerisine baharat atacağım. Baharat ben kekik ve pul biberi atacağım. Bir de tuz atacağım. Evet, bu şekilde ciğerimizi kavurmaya bıraktık. Evet arkadaşlar, şu an ciğer sotemiz hazır. Yanına acı turşu, acı sos ve lahana. Amine lahanalar oradan oradan götürüyor şu an gördüğünüz gibi. Amine oradan oradan lahanalar götürüyor. Evet. Herkese şimdiden afiyet olsun.